Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere İngiliz parlamenter stil münazaradan bahsedeceğim. Parlamenter stil münazara adından da anlaşılacağı üzere temellerini İngiliz parlamentosunun işleyiş dinamiklerinden alır. Oxford Üniversitesi öğrencileri kendilerine entelektüel bir liderlik oyunu, bir ikna oyunu oluşturmak için İngiliz parlamentosunu oyunsallaştırmışlar. Peki bu parlamentonun işleyiş dinamikleri neler? İki tane takımımız var, hükümet ve muhalefet olmak üzere. Hükümet solda, muhalefet ise sağda oturuyorlar bunlar karşılıklı. Ortada bir masamız var ve her bir konuşmacı sırası geldiği zaman masaya çıkarak tartışmaya katkıda bulunuyor. Bu normalde bildiğimiz bizim münazaradan pek farklı değil. Sadece takımların isimleri değişmiş. Hükümet kanadı ve muhalefet kanadı olarak. Hükümet kanadı ve muhalefet kanadı da her bir kanat kendi içerisinde tekrar iki takıma bölünüyorlar. Hükümet açılış, hükümet kapanış, muhalefet açılış ve muhalefet kapanış olmak üzere. Ve her bir takımda da ikişer tane konuşmacımız bulunuyor. Bir de jüri panelimiz var. Panel üyesi, panel başkanı, tekrar panel üyesi ve zaman tutucu olarak. Peki parlamenter stil münazarada konuşmaya kim başlıyor? Arkadaşlar, konuşmaya başbakan başlıyor. Yani hükümet açılış 1, daha sonra muhalefet açılış 1, hükümet açılış 2, muhalefet açılış 2, hükümet kapanış 1, muhalefet kapanış 1, hükümet kapanış 2 ve muhalefet kapanış 2 şeklinde bir hükümetten bir muhalefetten konuşmacılar çıkarak münazarayı tamamlıyorlar. Ve bu konuşmacılar kürsüye çıktıklarında isterlerse zamanlayıcılarıyla ve daha önce aldıkları notlarla çıkabiliyorlar. Ve işte çok saygıdeğer jüri üyelerim, işte saygıdeğer hükümet tarafı, saygıdeğer muhalefet tarafı diyerek konuşmalarına başlıyorlar ve tezlerini, argümanlarını, savlarını sunuyorlar. Bugün parlamenter stil münazaraya biraz kuş bakışı baktık. Bir sonraki videomuzda içeriğine değineceğiz.